Caner, bir hamburger ne kadar zamanda yiyorsun sen ortalama?
Şeyine göre değişiyor yani. iki dakikada da yediğim oluyor.
Normal hamburger yani.
Bir dakikada da yediğim oluyor. Bir dakikada yerim.
Bir dakikada. Harbi mi?
Eğer çok açsam bir kere bir dakikada yedim bir hamburgeri.
<laughs> Muhtemelen seninle.
Böyle yaptım, kolayı diktim, bitti.
Seninle böyle bir video çekmemiz lazım o zaman. Madem bu kadar hızlı <laughs> yiyebiliyorsun.
Vallahi. <laughs> Sen benden daha hızlı yiyemezsin ama.
Yok, yiyemem, zannetmiyorum.
Zannetmiyorum.
Benim, benim beş dakika sürer.
Ama benim...
Bugün biz de aslında bu videoya bakacağız. Dünyanın en hızlı yemek yiyen insanlarına göz atacağız.
Bakalım.
Muz yiyorlar. Acaba <laughs> böyle <laughs> bu yeme değil ama. Bildiğin yuttu.
Bu, bu yeme değil bu.
<laughs>
Bu muzu bu şekilde alıyorsa kim bilir neler alıyordur.
Tövbeler olsun ya. Bu kadar hızlı yemenin vücuda zararı yok mudur? Onu nasıl sindirecek?
Yani bazılarının midesi ve buradaki geçiş borusu herhalde haddinden fazla büyük ya da şey.
Bence alıştırmış onu.
Ama bu yutarken çok tehlikeli bir hareket yapıyor orada.
Yapıyor, yok oldu muz.
Yani
Bir anda
nefesini yaparak alıyor, bir garip.
ben aynen böyle bir teknik yapıyor.
Beklemiyordum böyle bir şey.
Nefesini bir anda içine çekerek sanırsam boğazını açıyor ve bir anda yutuyor. <laughs> Suyu çok hızlı bir şekilde içmeye çalışıyorlar.
Ya bu, bu trend oldu zaten. Herkeste var bu olay. Yapan, yapamayan.
Ama zor bir şey gerçekten. Nasıl içiyorlar ben anlamıyorum. Getirdim.
Deneyelim birer tane bardak. Hazır buradayken.
Hadi deneyelim.
Ben kilolu olduğuma göre senden daha hızlı bir şekilde içmem lazım. Ona güveniyorum şu an.
Ne, kilo ile suyun ne alakası var ya?
Hayır, kiloyla suyun değil. Hani biz de çok hızlı yediğimiz için gırtlak mırtlak her yer büyüyor. Dalak malak her yer büyüyor, anladın mı?
Ben, ben ne kadar zorlayabilirim bilmiyorum. Deneyelim bakalım. Ağzına sıçtın yine ortalığın ya. Bir su içeceğiz. Ne yapıyorsun? Nasıl becerdin böyle bir şey?
Ağzımın içinden, buradan midemden geri çıktı. Ben senin bu kadar hızlı içeceğini... Ya sen bir sen insan normal değilsin oğlum sen.
Ne alakası var ya?
Sen normal değilsin, ben sana söyleyeyim.
Ne alakası var? Ben sana dedim ama suyu hızlı içmek için kilo olmaya gerek yok. Bak bu herif de bir tane pizzayı gömüyor. Son iki dilimi kaldı.
Herif bir de yapılı bir herif ha.
Bak. <laughs> Nasıl kınıyor?
Yapılı bir herif herif bir de ha.
Evet.
Yapılı olmasına...
Arada sırada yapıyor bence böyle hareketleri. Baksana bir dakikanın altında bir tane orta boy pizza yiyor ya. Ne demek?
Şu an midem bulandı bir anda öyle görünce ya. Seni kesin midem bulanır bunu yaparken.
Midem bulanmaz kendim yersem. Geçen bir haber gördün mü sen? Bir tane kadın kırk sekiz kiloymuş kendisi.
Hangi haber?
Üniversite öğrencisi. üç yüz iki tane çöp şiş tavuk yiyor. Ve yirmi bin T L ödül alıyor.
Ne diyorsun?
Evet.
Evet, hanımefendi kırk yedi pardon kırk sekiz kilo. Evet, aralıksız çöp şişiyor, hiç durmuyor. Evet, maşallah maşallah maşallah.
Evet, daha iki dakikası geride kaldı. elli altmış adete yakın bir çöp şiş tükendi efendim. Evet, yüz elli oldu efendim. Evet, bitti. Tebrik ediyoruz kendisini. yirmi altı dakika.
Çok büyük değiller eyvallah ama üç yüz iki dediğin zaman belki iki üç kilo et yapıyor, anladın mı?
üç yüz iki tane
Bu arkadaş da hızlı bir şekilde Pringles yiyor.
Pringles yersin ya.
Yani cips, katır kutur. Bir de yanında suyla destekliyor.
Pringles cips yersin.
Ama nasıl yiyor? Acımasız bir şekilde yiyor adam.
Vay be. Yiyen vardır böyle Pringles, ben sana söyleyeyim.
Biz fiyatından dolayı hiç böyle yiyemiyoruz Pringles, biliyorsun değil mi?
Vallahi elzem oluyor Pringles. Ben Pringles sevmiyorum bu arada.
Ben severim.
Sen seviyor musun bilmiyorum. Pringles seven kaç kişi var bilmiyorum.
Severim, severim. Pringles güzeldir.
Ben sevmiyorum. Ya Doritos'u falan tercih ediyorum. Ya da şey, ayak kokulu cipsi seviyorum ben. <laughs> Ayak kokulu deniyor ya onlara. Şey, Cheetos. Kaplan, kaplan, kaplanı.
Ha, okey okey.
Ayak kokuyor onlar, peynirlisi.
Cheetos. Yo.
Ayak kokusulu deniyor genelde.
Yok be, ben de yiyorum arada da öyle koku moku yok. Baksana bir dakikanın altında Pringles yedi bitirdi. Bunu biz de yeriz muhtemelen ya bir dakikada. Cips sonuçta yani.
Yeriz de kanka, eğer şey olursa, e, ısırırken kesmediğimiz yer olursa boğazını çizebilir.
Zannetmiyorum.
Herifte ne mide var be.
Bak bir dakikanın altında.
Bir dakikanın altında bir Pringles yedi.
Pringles iki üç lira olsa biz de denesek.
Bu karpuzcu? Bu karpuzcuya ne diyorsun?
<laughs> Bu karpuz abi efsane zaten. Ama bu yemiyor.
<laughs> Daha ne güzel gülüyor lan, baksana.
<laughs> Testere gibi hart, hart diye parçalıyor sadece.
<laughs> Bir karpuzcu da. Ben karpuz yiyemiyorum bu arada, biliyor musun?
Ya bak çıldırdı, kafayı yedi adam.
Bu niye?
<laughs> Bir garez var karpuza karşı herhalde.
Kanka bu yemiyor ki yarısından fazlasını.
Evet.
Ha o.
Yemedi bence. Parçaladı attı yani. Parçaladı attı. Böyle yeme mi olur ya?
Parçaladı attı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sizde var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben karpuz, yani sulu şeyleri yiyemiyorum.
Nasıl yani?
Yani nefes boruma kaçacak hissi veriyor. Bende yaklaşık bu beş beş yıldır falan var. Sakız çiğnerken ben arkadaşım da arabada, hiç unutmuyorum o anıyı anlatayım.
Hı hı.
Arabada kemerimi taktım, bindim arabaya, gidiyorum, sakız çiğniyorum. Arada yanında da arkadaşım var. Ondan sonra arkadaşımla konuşurken ben <laughs> yaptım.
Allah. Tepki verdin tabii anlattığım şey.
Anlatırken, hayır hayır ben anlatıyordum.
Hı hı.
Anlatırken nefes alırsın ya şöyle. <gasps> Yaptım. <gasps> Yaptım yok.
Gitti sakız.
O kadar sakin davrandım ki ölüm hissi öyle garip ki arkadaşlar. Kemeri çıkarttım. Gidiyoruz arabayla. Üçüncü vitesteyiz. Arabayı yavaş yavaş durdum. Kemeri taktım. Yandaki arkadaş da bana bakıyor ne yapıyorsun diye.
Ne oluyor diye.
<laughs> Yapıyorum tamam mı? Morarmaya başladım. Arabanın kapısını açtım. Yandan da arkadaş böyle yapıyor bana bak. Hani ne yapacağını bilemiyor ya. Ondan sonra <laughs> yaptım. <laughs> Yaptım böyle, tam böyle çıkacağım artık şeyden, arabadan. <laughs> Dedim. O ufacık nefeste Çıkarttım ama nasıl biliyor musun?
Çıktı.
Suratım mosmordu, mosmor. Gidiyordum dedi yani son saniyede, anladın mı?
Bir de sakız. Yani senin arkana geçip böyle silkeleyim falan çıkmaz o.
Çıkar çıkar bir şekilde çıkar.
Yapışkan ya.
Yapışkan ama yani ben hani o, o olayı ben hayatım boyunca unutmayacağım. O ölüm anını harbi yaşadım. Nefessiz kalıp hani gidiyorum böyle bütün anılarım böyle gözünün önünden geçiyor kanka. Tamam mı?
<laughs> Saniyeler içinde.
Mosmor oluyorsun. Ama gerçekten o kadar o anda sakin oluyorsun ki onu gördüm yani. O kadar sakin oluyorsun ki ölürken.
Ama panik yapmanın bir anlamı yok.
Böyle haleluya haleluya, anladın mı? Artık yok yani. Tamam, yapacak bir şey yok.
Bu adam görmüşsündür belki. Dünya Guinness rekorlarına girmiş adam soğan yiyor.
Soğan mı?
Soğan. Ben soğanı böyle ısırarak yiyemezdim. Bir de tereyağı yiyeni vardı. Çok önceden görmüştüm.
Tereyağı.
Isırıp ısırıp yiyor tereyağını.
Tere... Tereyağı değil de kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu gerçekten soğan. Ben de soğan çok seviyorum. Soğan yenmez mi ya?
Ama böyle diri diri de yenmez be.
Yenir yenir. Yenir yenir.
En güzel soğan soğan halkasıdır böyle.
Böyle elma gibi.
Atacaksın yağın içine.
Elma gibi. Aa, soğan halkası değil de soğanı karamelize etmek de çok güzel oluyor biliyor musun?
Acı değildir muhtemelen.
Sakin değil aslında. Acı değil de şeydir. Gözünü gözünü görmüyor musun?
Uf, ağzının içinden aktı o acı suyu soğanın. Bak yandaki adam garipsedi. <laughs>
Güzel yiyor güzel.
O adam şimdi gelecek sana bir yapacak.
Ha, sen kesin kusarsın.
Aa, direkt gidersin.
Ha? Kusar mısın öyle bir şey yapasın?
Muhtemelen.
Nasıl çıkartıyor abi? Bu kadar kalın şeyi.
Kalın şey dediğin eriyip gidiyor midede.
Kalın. Ay eriyip gitmiyor abi. Böyle taş gibi çıkar midenden, anladın mı?
O da öyle çıkarıyordur belki de.
<laughs> Acaba burası geniş olduğu kadar arkası da mı geniş?
<laughs> Belki.
<laughs>
Aha bizim Türk çocuğuna dürüm gömüyor. Ay ne güzel yiyor. Canım çekti lan. Fark ettin mi? Şöyle ağzına ittiriyor. Yani burada çiğneme taktiği değil. İttire ittire arkaya arkaya ittire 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 yutuyor.
Yutma tatlı var. Yut, yutma. Fena fena bir şekilde yutuyor.
Bunlar yılan herhalde. <laughs> Yılan da böyle yer ya. Diye ittire ittire. Abi soğuk mu ya? Soğuk nasıl yiyebilirsin o şekilde?
Ağzı donmuş zaten canım.
Bence bunun ağzında bir sıkıntı var. Yani hisleri mi gitmiş? Sanki ekmek yiyor.
Ama yiyemiyor farkındaysan. Yani öyle direkt olarak alıp yiyemiyor yani.
Yok kenarları eriyip akıp rahatsız etmesin diye yavaş yavaş kenarlarını temizledi. Üstü alıyor. Herhalde kız iddiaya girdi. Dedi ki şu dondurmayı şurada ye.
<laughs> Sana ömür boyu.
üç dakikada yok bedava vereceğim parasını ödeme dedi. Adam dondurmayı beleşe getirdi. Bak kızardı sanki surata. Bir garipsedi.
Kızarır tabii canım. Diş, diş, dişmiş, boğaz, muaz, mide dayanır mı ya?
Ya dişi de inanılmaz bozar bu.
Daya, dayana, dayanma ihtimali yok yani.
Baksana direkt yutuyor.
Ben sana söyleyeyim, bunun lakabı yılan abi. Piton mu?
Ben sana pitonu bırak. Mide, midesinin ağrısını düşünemiyorum ben. Midene, midedeki ağrıyı düşünemiyorum. Burası basit geldi. Baksana artık o kadar dondurmadan sonra. Ben...
Bir gün biz de ayrı bir video mu yapsak? Böyle önümüze dört beş tane yemelik malzeme alsak. Hızlı bir şekilde yemeye çalışsak kendi aramızda.
Beni yenersin. Kesin beni yenersin.
Ya yenme de değil mesele.
Ama şöyle bir şey var.
Test etsek mi bunu?
Ben yerken ağzımdan böyle çıkarsa sen orada öyle <laughs> çıkar.
Niye çıkaracaksın ki?
E olabilir. Daha demin su bildiğin midemin içinden geri çıktı diyorum sana.
Şöyle duracağız yani <laughs> duracağız sırt sırta <laughs> diye.
Sırt sırta şöyle mi?
Şöyle kalacağız.
üç, iki, bir hazır. Ha?
Aynen.
Güzel, mantıklı bir şey.
Bir de üstten <laughs> böyle atıyormuşsun böyle yapar.
Ama ölme riskimiz var.
<laughs> Yok be.
Bence kanal patladığı zaman yapalım onu.
Ha.
Çünkü neden biliyor musun? Şimdi patlamadan ölmeyelim.
Ha diyorsun.
Anladın mı? Yaparız, kalırız, ederiz, bilmem ne yaparız.
O kadar da acele etmemize gerek yok. Normal yiyelim yani işte.
Normal değil, ona bir dakika tutacağız canım.
Hayır, normal dediğim adam bir dakikada zorluyorsa, o da adam bir dakikada zorluyorsa biz beş dakikada yemeye çalışacağız gibi.
Dondurma geldi aklıma, cız etti ağzımın içi. Olabilir, mantıklı.
Gerçi beş dakika sürmez ama.
O zaman bir dahaki videoda
Görüşmek üzere. Ama şunu yazmayı unutmayın. Sizin aranızda bu kadar hızlı yemek yiyebilen birileri var mı?
varsa bu kadar hızlı yemek yiyen ve bunun videosu varsa gönderin bize. Merak ediyorum.
Vallahi gönderin. Bir sonraki videonun içine ekleyelim biz bunu.
Instagram'dan gönderin.
Sırada ne var acaba? Ben ilk bardağı kaptım.
Dur oğlum, daha üçüncüyü koymadı kız.
Tamam dur, dokunma bardağı, Allah Allah.
Aynı bardaktan gidelim ki kız şaşırmasın sırayı da diye uğraşıyorum ben.
İzliyor zaten orada.
Biraz da önümüze koy, gözüküyor mu? Şuraya koy abi. İlk önce bir gözüksün.
Çek ellerini.
Allah Allah.
Oğlum lan Allah Allah.
Allah Allah, kamerada gözüksün ya.
Allah Allah ya Rabbim. Gözüküyor lan benim elim.
Gözükmüyor. Elini nereden olduğunu gözüküyorsun. Nereye kadar alıyoruz? Onu da şuraya koy.
Lan elimde diyorum, elimde. Elim gözükmüyor mu kamerada benim?
Ya niye elimizde böyle başlıyoruz? Ne şeyimiz var? Berezimiz var. Koy dursun işte.